Bize destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Biz kazanmadık. İnşallah Edirne Terziler Esnaf ve Sanatkarlar Odası üyelerimiz kazandı. Hizmet için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Biz bir gün değil, her gün yanlarında olmak için elimizden gelen her türlü mücadele edeceğiz. Genç arkadaşlarım, ekibimle birlikte her zaman yanlarındayız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Geçen dönemde adaydınız. Bu dönemde üyelerin seçime katılımı yoğun oldu.
Adaydım. Evet. Evet.
Size de ilgileri yoğun oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Geçen dönem biz bir yanlış yaptık. E, son bir ayda karar verdik. Çok az bir oy farkıyla kaybettik.
Geçerli üç yüz yirmi bir
Ama bu dönem çok çalıştık. Üyelerimizi dört beş kere gittik, ziyaret ettik.
komple işte söylüyorum. Benim mi? Burada iki sandığın birleşiminde.
Yani taleplerini dinledik.
Biliyorum abi.
Bizden istekleri oldu.
üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi üç oy kullanıldı.
Bunları proje haline getirdik. Tekrar üyelerimize gittik.
iki geçersiz, üç yüz yirmi bir geçerli.
Seçildiğimiz zaman projeleri gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Ama odamızın mevcut bütçesi de şu an belli. İlk işimiz odamızı güzel bir yere getirmek, esnaf sanatkara hizmet etmek için bütün arkadaşlarımızla birlikte var gücümüzle çalışmak.
Aynen. üç yüz yirmi bir de geçerli sayılır.
Bunları
Evet, teşekkür ederim.